Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zula oynayacağız. İsterseniz hemen videoya geçelim. Şu an o maçımız var işte. Hemen o zaman rastgele oynayalım bir tane. Oo, kız kulesi, kız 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 kulesi, kız kulesi, kız kulesi, kız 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 kulesi. Şimdi arkadaşlar, eğer beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve abone olmayı abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada karantina nasıl geçiyor? Yorumlara yazabilirsiniz. Evet. 10 dakika süremiz, galibiyet şartı 100 öldürme, oyuncu sayısı 8 8. Burada bu map'te çok oynamadım açıkçası. Ama map'i biliyorum. Gemide oynayacağız. Başladık mı? O FPS'imiz de güzel. Aa, çok kötüymüş. O. Arkalamış. Peki UTS alıp bir dakika, bir dakika ya. Makine Sular İdaresi yazıyor. Abi bu adam nereden girebiliyor? Çok tilt oldum ha.
Yarın bakkaldan
Selam. Abi bu ne? Aa, beni nereden gördü bu adam? Artı altısı var bu arada arkadaşlar. Yani biraz şaşırdım. Abi bu ne? Gemiden ne çıkabiliyoruz? Ne inebiliyoruz? Öl bir zahmet. Abi ben çıkıyorum arkadaşlar. Ya bu nedir?
Abi ben çıkıyorum, cidden çıkıyorum. Reko'da bile o kadar iyi oynayan yok. Arkadaşım var, Emre ismi. Onunla hep giriyoruz. Mükemmel silahlarım var. Onunla beraber girdiğim için. İnsanın iyi arkadaş olunca iyi şeyler oluyor yani. Hop. Bak geçenki videoda hiç Reko giremiyordum. Ama 46 dakika nedir ya abi, ceza verdi. 46 dakikada olmasın be kardeşim. Sabotaj gireceğim. Oo, sabotaj varmış. Sabotaj var ama benim haberim yokmuş. Diyeceğim de sabotaj gireyim hemen. Sabotaj, sabotaj. Sabotaj olsun. Başka hiçbir şey olmaz. Güzel. Mük. Mük. Tamam. Hadi artık girecekseniz girin. 1 dakika 45 saniye. Bu arada her bir şey mesela her bir evre mi desem. Bu adamlar nasıl şeyde olabiliyor? Gir abi. Nasıl ya? Yemin ediyorum Zula'yı hiç anlamamaya başladım. Hadi bul bir tane bana lütfen. Abi Üsküdar 2 saattir aynı odaya atıyor. Hadi be kardeşim hadi. Yeter ama ya. Arkadaşlar kusura bakmayın. Oo. Yanlışlıkla başkasınınkine girdik. Abi yemin ediyorum videonun 2 saattir aynı odaya atıyor. Canım sıkıldı ha. Sabotaj istiyorum, sabotaj. Nerede? Nerede olsun? Nerede? Nerede de? Ha, mülteci kampında olsun hadi. Var mı öyle bir oda? Var. Nasıl oynanır? İşte UTS ile arkadaşlar. Şimdi bu map'te nasıl UTS oynanır size göstereceğim.
Beni iyi dinleyin. Bu arada cidden oyun Reko'da diyelim ki Üsküdar'da oyun kazanmak istiyorsanız benim Emre ile yaptığım taktik bu. Ve çok da iyi işe yarıyor yani arkadaşlar. Size çok da öneririm. Güzel oluyor. Genellikle benim Emre ile yaptığım taktik o önden gidiyor. Ben arkadan 12'lerini çalıyorum hep. O da benimkini çalıyor. 1v1'de bu arada Emre benden çok iyi. Çok çok iyi hatta. Öldüremiyorum. Yani daha yeni geldiğimiz halde ama bu arada eziliyoruz arkadaşlar. Mük. O da güzel bir durum. Elindeki galiba Fatih. Ya da bir Chris Vector. Yok. Çıkartamadım. Artı 3 bir de. Ne yaptın sen be ya? Bu arada ya sağda. Sağda. Sağ tarafta kardeşim. Base'inde. İyi ses kasarım. Evet şimdi arkadaşlar.
Biraz ısınmışlar.
Birinci evremizde ilk önce buradan gidiyoruz. Hiç kimseye yakalanmadan çok hızlı olmamız gerekiyor.
İşin varsa bekletme.
Şimdi buradan bir kişi yok.
Zeyze.
Şimdi UTS'mizi alıyoruz. Shift'e basıyoruz. Bakın gördünüz mü? Öldü gitti adam.
Var senin çişin Zeyze.
Oh.
Bence yap kızım.
Abi bu ne? Havadayken öldürmüş. Neyse. Biz ne yapıyoruz şu an? Ha, kuruyoruz. Ya şöyle söyle. Şimdi beyler size nasıl böyle oynuyoruz UTS'de bu arada. UTS'de çok yapabilecek bir şey yok. Şimdi ilk yapacağınız evre A'ya gitmek. Ama adamın artı 6'sı var yani yapabileceğimiz bir şey yok. O yüzden yazık o adama da öldü. Şimdi beyler beni bir salsalar göstereceğim size. Şimdi buralar. Buradan gidiyoruz. B'ye doğru uçmaya çalışacağız ama bazı uçamayanlar. Abi ne ara attın ya? Ne ara ne ara? Bak şurada. Nereden aldı o beni? Abi bu ne? Arkadaşlar fena halde kaybediyoruz. Bir de bizim takım baksana, ben bir kelle alıyorum adamları. Yani daha bir kelim var. Bu arada orada da benim anlayamadığım bir yer var.
Yarın size tost yapsak Yer misiniz? Kaşar peynirli.
Ha ben buradaymışım.
He?
Adam bak arkalamış bak.
Ya?
Adam
Hı?
bak bak geliyor.
Hı. Güzel olur.
Tek yedim abi, tek. Çıldıracağım, çık. Çık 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 çık.
Kaşar peynirli yapayım.
Adamlar bu ne ya? Oyun tadı tuzu kalmadı. Hiç oynayasım da gelmedi. Nasıl bomba kurulur? Şuraya geçemiyorum değil mi ben? Tüh. 04. Bu maç başlamış, katılamazsın diyor. Aa bakın, Çin bahçelerinde de nasıl oynayacağınızı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, eğer Çin bahçesinin bombayı koruyorsanız, Harden Daz diye oradan başlıyorsanız, şuradaki köprünün oradaki insanları nasıl vuracağınızı nişancı olarak göstereceğim. Eğer Harden Daz'ın tam sağındaysanız, yani sağında size göre, izlediğinize göre, oradan da nasıl insanları alacağınızı göstereceğim. Eskiden hiç Zula sevmezdim. Emre. Bu arada arkadaşlar beğeni gelirse Emre ile oynayacağım. Bakın şimdi. Ana biz kaç kişiyiz? Oha. Şimdi adam yanlış yere kurdu. Adam çok yanlış yere kurdu arkadaşlar. Mantıken. Aha. Adam hiç düşünemiyor abi. Ve adamın kiti var. Abi o kit nedir ya? Yemin ederim. Şimdi biz bombayı kuran tarafız. Şimdi bombayı kuran taraf olduğumuz için arkadaşlar ilk önce elimize Mehmetçik Pro'yu alıyoruz. Hadi be kardeşim, hadi sen de şov yapmayı kes. <clears throat> Şimdi bu arkadaşımızın 25 kili var. Abi bu ne, 6 F4 çekip çıksam mı ki diye düşünüyorum. Yemin ederim. Abi nedir ya? Arkadaşlar Allah'ın izniyle size bir cidden çok zor bir şey göstereceğim. Yani görülmesi zor. Çok zor yani arkadaşlar. Bu oyunu tattıracağım size.
Tolga, sen yarın erken mi gideceksin?
Eğer
Kahvaltı yap da öyle git.
Mülteci kampına yazdım. Evet. Hadi bismillah. Hadi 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 hadi, hadi kardeşim. Bu ne? Ben şuraya geçeyim o zaman. Abi birisi daha verse ne güzel olurdu be. Birisi daha. Ya yeter arkadaşlar cidden. Abi, bu maç acayip bom. Aa, nişancı. Nişancı diyor. Neyse nişancı oynayalım. Nişancı oynayalım. Canım sıkıldı size iyi bir oyun tattıramadığım için. Ama eğer bu video 20 like gelirse
Allah illallah.
Emre ile oynayacağım. Emre ile artı 1v1 atacağım. Bir de Rico gireceğiz akşam. Öyle yani. Bu arada akşam değil sabah. Çünkü sabahları Rico'da fidlemiyor. Yani fidleyen yok. Baksana abi. Bu ne ya? <gasps> Oha, bunların artı kaç abi? Ya ben nişancıyı çok... Oy. Noskop. One tap attı aynen. Dikiş tutmaz adamdır oğlum. Dikiş tutmaz. Dikiş tutmaz ama ben tutar. <laughs> Bak şu adamlardan biri ölsün. Bana lazer olsun kardeşim. Ben herkesi alırım. Bak. Double door. Bir dakika. Ben size yeni bir oda bulup geliyorum. Evet, Allah'a şükür hiçbir şey olmadan. Hop, şunu aldım. Evet, Allah. Allah'ım sen bana güzel bir oda verdiğin için teşekkürler ya Rabbim. Allah'ım sen bana güzel bir bilgisayar ve bunu video çekmeme olanak sağladığın için teşekkürler ya Rabbim. Amin. Evet. Şu anda Safranbolu'ya girdik. Oyun başlayınca size haber veririm. Evet arkadaşlar, oyuncular bekleniyor. Bakın burada double door, long. Biz buraya long diyoruz. Bilmeyenler için söylüyorum.
Bir de CS'miz var. CS burası. City yani. Şuradan geliyorsun. Hayırdır reis? Görüyor musun babayı? Terminator desen refleks. Susturucu. Şuradan şöyle geliyorsunuz. Tak diye atıyorsunuz. Famas en iyisidir. Famas. Bu arada Famas'la da oynayışımı göstereceğim. Ölmezsem. Çünkü bu adamların çoğu biliyor gibi gibi. Şuraya spomp. Öyle. Hı, geliyor. Soldan. Bu ne? Artı 6 AUG. Onunla bile vuramamış arkadaşlar bizim. İşte şimdi M468 mi Mehmetçik Pro mu? M468 az tepiyor. Aslında o işte. Abi size uf. AUG çok iyi ya onun. AWP yani. Abi. Aa, aynen UTS. UTS iyidir. UTS aldım. Pusup. Aa, bunun AWP'si artı 4'müş. AWP severiz. Abi sisin içinden Glock 18'de girip aferin sana. Abi sen ciddi misin? Bu arada bitti oyun. Eğer abi maçı kaybettin derse bu videoyu kapatırım. Şimdi arkadaşlar buradan diye geçersiniz. Bakın şimdi flashbang'i attınız. Selamun aleyküm. Kör olmamak için kendinizi zor tutarsınız. Şurada ses kasıyorsunuz. Hiç kimse yok. Güzel. Gidiyorsunuz ve ölmeye koşuyorsunuz. Ölümüne. Base baskın yapıyoruz. Base push, base push. Ha bakın bakın. Bak, atladı buradan. Camış. Hadi bakalım. Hadi bakalım. İnşallah şansımız yine önceki gibi gider. Killerimiz yine gelir. Şimdi flashbang'imizi alıyoruz. Kör olmamak için şöyle biraz yukarıdan tepsi şeklinde atıyoruz. Evet.
Selam. Oy, hepsi burada, hepsi burada. <laughs> Çok iyi, çok iyi. Bir kill aldık. Güzel. Ama eğer şöyle bir şey. Bunda eğer el bombası olsaydı MX1 daha güzel olurdu. Çünkü çoklu kıyım yapabilirdik. Bak bak. Abi işte buna kolsuzluk derler. Abi double door'un tam köşesinden vursana. Bu arada laf atıyorum. Maalesef şanssızlığıma bütün killeri o alacak değil mi? Bu arada sağ sağ sağ. Abi bu kadar kör. Yemin ediyorum sağ sağ yani. O kadar görmedin mi o silahın ucunu? O yüzden susturucuları küçük yapın arkadaşlar. Lan ben UTS almadım mı? Neyse. Neyse tamam. Güzeldir inşallah. Bakın. Ha bak. Burada bomba var. Sis bomb, sis bomb. Buradan havaya. 99 canım kaldı. İçeride, içeride kardeşim, içeride. Geliyor. Gel. Aa, çeta vermiş. Bizim için kötü oldu. Bakalım kaçıncıyız? Üçüncüyüz. Güzel. Oyun daha yeni başlıyor. Şu adamımızı izleyelim. Aynen. O mekatronik galiba MPT 76, MPT 76. Solda. Solun sağsındaki konteynerlerin yanında. Bu arada bu adam full AKS'den ya destek kasası almıştır ya da para yatırmıştır oyuna. Double'dan vur, double double. Bak dedim double bu arada sağda. Abi, bu kadar oyun. Yani diyebileceğim çok bir şey yok. Şimdi sıra bizde. Öyle değil mi? Şimdi size bir taktik göstereceğim. Hop hop hop. Hop. Buna ya keşke Mehmetçik Pro'yu alsaydım. Daha iyi olurdum. Şimdi size bomba kuruş taktiğini göstereceğim ve savunma taktiğini göstereceğim. Şuraya bir sis bomb. <gasps> Ah, çok kötü öldüm.
Aslında buradan da hücumu yapabilirdim de. Keskin nişancıları var. Kız. Siz de biliyorsunuzdur. Hatta hep Double Door'da, City'nin Double Door'unda var B'de. B'nin Double Door'unda hep bakıyor. İşte o kız var. O kıza ölme ihtimali bak yaşıyor. Bakın ha, o. Bak. Kadın çat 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 alıyor. Bu arada yeterli. Bak işte yanlış yere saklanıyor bu adam. Pusması gerekirken pusmuyor. Çünkü daha 4 adam var. Double Door'dan öldü bu arada.
Şunun gelmesi.
Evet arkadaşlar, bir babaanne baskını yedik. Abi çok kötüler ya bizimkiler. Cidden çok kötüler. Şimdi arkadaşlar size bahsettiğim taktiği yapmaya çalışacağım. İlk önce burada bir lan bir çıkın. Kudurucum. Şuradan bir sallayalım bombamızı. Hiç kimse gelmedi. Bu arada altta. Hop aldım bir tanesini. Bir tanesi de öbür yanda. Orada hiç kimse yokmuş, tamam. Güzel. Bakın şimdi buradan koşuyorsunuz. Şuradan yavaşça çıkartıyorsunuz. Eğer adam böyle değilse işte şansınız <laughs> yaver giderse iyi olur. Ha işte bakın az önce göz öldüğü yer bunu kurup pusacağınız yer işte. Eğer ölmezsem bir dahaki devreye bunu size göstereceğim. Çok önemli maçları almanızı sağlayacak. Eğer bakın bir daha söylüyorum. Eğer bu maçı alıp yok alıp demiyorum. B birisi giderse ben de geleceğim. Tamam, güzel. Şimdi eğer bu videoyu çekip YouTube'a atabilirsem, herhangi bir aksilik olmazsa ve videoya 20 like'dan ya şöyle 7 like'dan ya da 5 like'dan fazla gelirse Emre'yle video atacağız. Şimdi şuraya kuralım. Aldık. Güzel. Bu arada galiba şu anda Abi. Tamam, güzel. Size nasıl pusacağınızı gösterecektim. Karşıdaki adamlara bak ya. Abi adamlar bildiğin zengin. Biz de zenginiz de artı basamıyoruz silahlarımıza. Bende full kobalt var. Kobalt. Hiç krom yok. Alamıyorum. Bu arada bakalım öbür adamımıza. Evet. Abi bir şey söyleyeceğim. Bu arada kaybedebiliriz. Adam bombayı çözüyor.
Yes. Yapamadığım şeyi gece mi bitirebileceğim?
Aldık mı? Abi dedim size ya. Neden bu kadar bilinçsizce giriyorsunuz? Aferin size. Mükemmel. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz böyleydi. Eğer iyi bir para kazandıysam yapacağım. Eğer paramız kazanmadı civarı ya da 500. Oo, bakın 500 dedim. Paramız yetmiyor. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz hoşça kalın. Bay bay.